Merhaba arkadaşlar. iki bin sekiz model Renault Clio marka aracımızın hız göstergesi seyir halindeyken birden devre dışı kalıyor. Ara ara tekrar çukurlara girdikçe ya da ani fren yaptıkça tekrar geri geliyor arkadaşlar. Aracımızın bu şekilde bir sorunu var. Ee, yine aynı şekilde, e, hız göstergesi devre dışı kaldığında aracımızın kilometre sayacı da çalışmıyor arkadaşlar. Arızanın hız gösterge sensörüyle alakalı olduğunu düşündüğümüzden, e, bu parçayı sökeceğiz. Orayı da bir kontrol edeceğiz. Ne olup olmadığını kontrol edip paylaşacağız arkadaşlar. Şu anda motor kaputumuzu açtık. Su haznesinin alt tarafında şanzıman bloğuna doğru hız gösterge sensörü var arkadaşlar. Yer biraz zor olduğundan kamerayla, e, tam olarak gösteremiyorum ama elimin alt tarafında bulunan kabloların geçtiği fiş kısmını gördüğümüz yer hız gösterge sensörü. Hız sensörünü el yordamıyla sağa sola oynatarak kendimize doğru çektiğimizde manuel bir parça zaten direkt geliyor. Gördüğünüz gibi sensörü çıkarttık yerinden. Şimdi elektrik fişinden çıkaracağız. Elektrik fişinden çıkarmak biraz zor olduğu için aynı anda çekip çıkartamadık. Bir tornavida yardımıyla sensörden tutup fişi ittirdiğinizde rahatlıkla çıkıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz hız sensörünün fişi arkadaşlar. Hız sensörümüz bu şekilde bir parça. Manuel bir parça. Alt kısmında plastik dört köşe şeklinde şanzıman iç bloğuna giren, e, yine şanzıman iç parçasıyla birlikte hareket edip hız göstergesini gösteren parça bulunuyor arkadaşlar. Yine orta kısmında, e, vidalı kısmının altında elektrik devreleri mevcut kapalı bölümde. En üst kısımda da elektrik fişinin, e, giriş yeri mevcut. Bu şekilde bir parça kontrol ettiğimizde herhangi bir arıza, problem biz göremedik. Yine şanzıman bloğunun iç tarafında kırık veya başka bir sorun olup olmadığını pa-, parmağımızla kontrol ettiğimizde şanzıman içerisindeki metal bloğun, e, yaklaşık bir milim kadar içeriye gittiğini tık diye, e, bir ses duyduk. Yerine oturduğunu fark ettik. Sorunun da bundan olabileceğini düşündük. Aynı şekilde hız sensörümüzü temizledik. Dediğim gibi herhangi bir başka problem göremedik. Göremediğimiz için de şu an için bir parça değiştirme yoluna gitmedik. Tekrar geri takıp, e, deneme yoluna gittik. Yine sensörümüze fişini taktıktan sonra sensörümüzü el yordamıyla şanzıman bloğundaki yerine oturttuk arkadaşlar.
Şu anda işlem tamamlandı. Dediğim gibi herhangi bir problem göremediğimiz için herhangi bir parça değişikliğine gitmedik. Deneyeceğiz, test edeceğiz. Eğer sorun çözülmüşse bu şekilde kullanacağız. Gördüğünüz gibi aracımız seyir halinde. Devam ettiğimizde hız göstergemiz çalıştı. Ben yaklaşık yüz yüz elli kilometrelik bir e, kullanım yaptım. Bu süreçte de e, çalışmaya devam etti. Herhangi bir şekilde hız göstergemiz devre dışı kalmadı. Yani e, muhtemelen şanzıman iç bloğundaki o metal parça e, darbeye bağlı olarak yerinden çıkmış olacak ki elimizle ittirdiğimizde o yerine oturdu. Şu anda da hız göstergemiz, kilometre sayacımız normal bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Dedi. Siz de bu şekilde bir problemle karşılaşırsanız, karşılaşırsanız sanayiye gitmeden önce e, kontrolleri yaparak e, sorunu kendi başınıza çözebilirsiniz arkadaşlar.